Merhaba sevgili arkadaşlar. İyi günler diyorum cümleten. Şöyle bu aşağı olduğunu düşünsek, bu da yukarısı. Evet arkadaşlar. Şuraya şöyle bir şöyle aşı gerçekleştireceğim. Şuraya şuradan şöyle alacağım. Şuradan. Arkadaşlar bu kalemleri gittim bayağı bir uzaktan getirdim. Yani burayla bu kalemleri getirdiğim yer arasında kilometre bazında 30 kilometre var arkadaşlar. Yani bu zeytinin güzel bir zeytin. Burada dedik insanlığa yine faydalı olsun, kuşa kurda faydalı olsun manası içerisinde aldım getirdim. Şöyle arkadaşlar. İnşallah da öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı bir emek sarf ediyoruz buraya. Genelde vaktimizi buraya harcıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir daha ölçü aldık. Şöyle şuradan çizdim. Arkadaşlar. Evet, ölçelim. Evet. Şunu aşağı bir işaret koyayım. Nereden geldi, nereye gitti, nasıldı diye efendim şey olmasın.
Şöyle yavaşça kaldırayım diyor arkadaşlar. Anacımız buydu arkadaşlar. Şöyle yerleştirdiğim zaman buralarda da tersimize de geldi arkadaşlar. Çalışmakta da zorluk çekiyor. Ben şunun ucundan alayım. Evet.
Şurada da gözler var. Gözler de harcamayayım diye ucundan almak istemedim. Evet. Bismillah diyoruz arkadaşlar. Ve sarıyoruz. Ama saramıyoruz. Çünkü şurada bir taşma var. Arkadaşlar böyle baktığın zaman şöyle tas tamam ya. Alın. Kapağı koyduk mu? Kapağını kaldırayım anasını satayım ya. Kapakla mı olacak her şey? Al sana tas tamam ya. Kapağı ayarla. Yok oraya çevir, buraya çevir. Duman etti bizi ya. Ha. Saatimiz onunla geçti anasını satayım. Ne olacak yani? Kapaksız olmuyormuş. Al, aslanlar gibi olur. O yana çevir. Yok bu yana çevir. Oldu. Olmadı. Evet arkadaşlar. Maaşımız da tamam. Bizi illet etti ya. Ama sağlam oldu. Önemli değil. <clears throat> Aşımız güzel oldu arkadaşlar. Şöyle <clears throat> hemen tarihi atıyoruz. 17 05 23. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.